Merhaba sevgili anneler ve anne adayları. Bugün size Kraft Q yetmiş yedi bebek arabamızı anlatmak istiyorum. Bebek arabamız kabin boy bir arabadır. Özellik olarak öncelikle bakın, sırt kısmını buradan istediğiniz kademede ayarlayabilirsiniz. Ayrıca buradan kademe kademe yatırabilirsiniz. Bebek arabamızın ayak kısmını mandalından aşağı doğru indirip direkt bu şekilde yukarı doğru kaldırabilirsiniz. Bebeğimiz için inanılmaz rahat ve konforlu bir arabadır. Ön barını bu şekilde rahat çıkartabilirsiniz. Tamamen körüklü bir tenteye sahiptir. Şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Arabamızı katlamak istediğiniz zaman çok pratik bir şekilde katlayıp çek çek kolundan rahatlıkla çekerek götürebilirsiniz. Uçak kabinlerine rahatlıkla koyabilirsiniz. Ayak kısmını ayarlayabilirsiniz. Açmak istediğimiz zaman mandalı kaldırıp arabamızı direkt bu şekilde kaldırarak rahat bir sürüş sağlayabilirsiniz.